Cevaplarımızı kaldıralım ve söyleyelim.
Meram'da ortaokullar bilgi, liselerse münazara yarışmasında ter döktü. Meram'da ortaokullar arasında düzenlenen Haydi Bil Bakalım Bilgi Yarışması ve liseler arası Haydi Konuş Bakalım Münazara Yarışması ilçe finalleri Mehmet Bey'in Ortaokulu Yaşam Merkezi'nde gerçekleştirildi.
Düşüncesinin doğru veya yanlış olarak da kalmıyor. İnsanların canına mal oluyor.
Meram Belediyesi Mega Projesi ve Meram İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğinde gerçekleştirilen yarışmaların sonunda gülen taraflar Şehit Ömer Halis Demir İmam Hatip Ortaokulu ve Tahir Büyükkörükçü Anadolu İmam Hatip Lisesi oldu. İl Milli Eğitim Müdürü Murat Yiğit, Meram Belediyesi'nin eğitime önemli katkısı olan Mega için Başkan Mustafa Kavuş'a teşekkür etti. Finaller sonunda birinci olan öğrencileri tebrik eden Meram Kaymakamı Bayram Yılmaz da öğrencilerin Meram'ı en güzel şekilde temsil edeceğine inandığını söyledi. Daha sonra sözü önce Milletvekili Mustafa Hakan Özer, ardından da Latif Selvi aldı.
Esas olan burada olmak, bu yarışmanın bir parçası olabilmek. Ben tüm katılımcılara, katılanlara teşekkür ediyorum.
Öğrencilerimizin özgüvenli, konusuna hakimiyeti, sunumu ve sonucu itibariyle de bizler de izleyenler olarak gerçekten güzel bir ortamda güzel bir sunum gerçekleşti. Gençlerimizi tebrik ediyoruz.
Yarışmaların ardından okullar ödüllerini protokolün elinden aldılar.